Kursağında birikmiş söylenmeyen sözler, bir hatıra içinde tüslenmiş yüzler, bir zamanların bir zaman yolcusu gözler, hep bir aşk tutulması mevsimindendir. Saçlarında bir tutam beyazlık, yani şu kahırla dolu yıllara dolaşık, çocukluğunda anasının umutla ördüğü, simsiyah, gecenin kıskandığı saçlar, hep bir umut kırılması mevsimindendir. Kursağında birikmiş söylenmeyen gerçekler, uzun ince parmaklarında bir alyans izi, huysuz gecelerin siyah beyaz güncesi, birikmiş acıların yürek burkan tortusu, hep bir sevda yangını mevsimindendir.